Kardeşlik, insanlık, hoşgörü ve Osmanlı medeniyetinin ülkemizde derin bir şekilde ihtiyaç duyulduğunu hissettiğimiz anda çok zor şartlar altında gerçek manada İslam ve Osmanlı kültürünü yaşamak ve yaşatmak için Osmanlı Ocakları kuruldu. Hiç kimseyi öteki görmeden, tüm etnik kökenlerin ırkı, dili, dini, mezhep ayrılığı yapılmadan nerede Rabbimizin yarattığı bir can varsa o canla beraber varlık haklarını, kendi kültürünün kendi yaşayış şekillerini benimseyerek, aşkla severek bir edep ve bir ahlak üzere yaşamak, ihlas ve kültürle hep beraber var olmak için hizmet ediyoruz. Osmanlı'nın gerçek ruhundan koptuğu andan itibaren insanlar zulüm görmekte, birbirini öldürmekte, aç susuz sefalet içerisinde yaşamakta. Osmanlı'nın gerçek ruhunu yaşatmak için önce ülkemizde, daha sonra bütün dünyada kardeşlik için bir ve beraber kavgasız, silahsız, savaşsız yaşayabilmek için, rahat bir hayat ve sosyoekonomik ferahlık için, zalime dur demek, mazluma hizmet etmek için Osmanlı ocaklarının faaliyetleri elzem bir hale gelmiştir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kanunları içerisinde insanlarımızın temel eşit hak ve hürriyetleri gözetilmelidir. Türklerle Kürtleri, Alevilerle Sünnileri, gayrimüslimleri, sağı solu ayrı bilmeden tüm kardeşlerimizi Osmanlı Ocakları çatısı altında Osmanlı'nın birleştirici, bütünleştirici ruhuyla bir araya getirip sevgi ve saygı merkezli bir anlayışı benimsiyor ve bunun için çalışıyoruz. En büyük projelerden biri olan Milli Birlik ve Kardeşlik Projesi'ne tüm gücümüzle katkı veriyoruz ve vermeye de devam edeceğiz.
Türkiye'nin bir zenginlik olarak gördüğümüz tüm farklılıklarını birbirinden ayırmak, birbirine rakip ve düşman gibi göstermek kimin haddinedir? Bu ülkede Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı üst kimliği altında yer alan her etnik kökendeki insan Türküyle, Lazıyla, Kürdüyle, Çerkeziyle, Gürcüsüyle bizim kardeşimizdir. Buna kimse gölge düşüremez. Gölge düşüremez.
Son Osmanlı'nın varlığından sonra Müslüman dünyası kan ağlıyor. Doğu Türkistan'da yaşanan feryatları işitiyor, Mısır'daki zulmü görüyor, Suriye'deki bitmeyen katliam ve zorbalığı hissediyoruz. İnsanlar birbirini sevmeyi değil, birbirini öldürmeyi yaşıyor.
Annesiz babasız kalmış gözü yaşlı çocuklar, yurtlarını terk etmiş anneler dedeler varken buna seyirci kalamayız. Bu yüzden İslam ahlakının güzelliklerini yaşatan gerçek Osmanlı ruhunun önce ülkemizde yaşatılıp daha sonra tüm Türk İslam coğrafyasına tekrar kazandırılması gerekiyor. İnsanların rahatça fikirlerini söyleyebileceği bir düzen, rahatça giyinebileceği bir ortam sağlanıp, manevi değerlerimizin korunup, aydınlık, kendi ve fikri hür, kaliteli, tıpkı Osmanlı'daki gibi sanata, estetiğe önem veren ve zevk alan, kültürlü, geçmişini bilen, gelecek içinde hep daha iyiyi hedefleyen, herkese ve her görüşe saygı duyan, inançlı, cesur ve sapasağlam maneviyata sahip bir gençlik yetişmesini hedefliyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın öncülüğünde ve Genel Başkanımız Kadir Canpolat'la beraber gerçek Osmanlı ruhunu yaşamak için Osmanlı kültürünün hassasiyetiyle mücadele eden, adalet, hoşgörü, barış ve sevgi yanlısı, kardeşlik duygusunu yaşayan Osmanlı torunlarına selam olsun. Yüceler yücesi Allah, yar ve yardımcımız olsun.
Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber.